Yağmur da benim ayaklar çamur oldu. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhaba. Sevgili arkadaşlarım, tekrardan size şöyle annemle beraber, çocuklar arkada saklandılar bu arada. <laughs> Videomu açıyorum. Nereye gidiyoruz biz? Şeye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen hafta ben köye gelemedim. Ondan önceki hafta gelmiştim. Bundan yaklaşık 2 ay önce hatta 10-15 güne yakın falan videoda atmamıştım. Teyzem vefat etmişti. Annemin kaç numara oluyordu Hatice teyzem? 3 numara mıydı?
İkincisi.
İkinci. İkinci numara.
Benim büyüğüm ikinci.
En büyüğün iki, en büyüğün küçüğü işte. En büyüğü kayınvalidemdi zaten. Onun küçüğü vefat etmişti arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 gün falan video atmak gelmemişti. İçimden atmamıştım. Hatta videolarımda bile vardır. Yaklaşık 2 ay sonra da işte eşi rahatsız değildi aslında, değil mi? Teyzem öldüğünde rahatsız değildi aslında.
Değildi annem işte.
Ondan sonra hani biraz sessizdi amcam. Çok iyidir. Hani Allah'ın insanıdır, öyle diyeyim gerçekten. O biraz kötü oldu işte, bir hafta 10 gün falan hastanede kaldı. Duyduyduk hastanede kaldığını. Soruyorduk, annemgilden öğreniyordum ama işte ben cenazesine gelemedim. Geçen hafta işlerim vardı. Hem izin alma konusunu alırdım ama o gün çok yoğundu. İşte beraber çok yoğundu o gün. Hani izin alma gibi bir şeyim olmadı. Cenazesine gelememiştim. Başsağlığına da gelemedim. Bu hafta hani başsağlığına gideyim dedim. Şimdi annemle beraber oraya gideceğiz. Böyle yani teyzemin
Eşi de gitti.
eşi de gitti. Evi, barkı şu an kapandı.
Kapandı.
Kapandı. Öyle diyeyim.
Kapandı.
Hep oradan geçerken, mezarlığa o tarafa geçerken falan hani gözümüz illa ki o tarafa teyzeme bakıyoruz. Hani bir gözümüz kayardı.
Şimdi de mezarlığa kayıyor annem. Yapacak yok yavrucuğum öyle. Huncağızım gari. Bizden evvela varmış olurdu mezarlığa arka günler.
Öyle. Şimdi ama evde kimse var mı bilmiyoruz artık. Çünkü çocukların herkesin kendine göre bir hayatı, kendine göre bir düzeni var.
Arkayı tanınım.
O yüzden hani evde kimse var mı yok mu bilmiyoruz. Bir bakalım evdelerse. Şeyde arkadaşımı da arayamadım aslında. Torunu benim arkadaşım oluyor Fatoş. Teyzemin vefat ettiğini ondan duymuştum mesela. Gülsüm böyle böyle demişti. Çok hani şok olduydum. Çok şey yaptıydım. Hani ama insan konduramıyordu illaki.
Arkayı tanım çocuk.
Hastaydı ama.
İşte o yüzden hani kimseyi de başın sağ olsun deyip arayamadım, şey yapamadım. İşte vallahi bir koşturmacadır böyle gidiyor. Koştursan da koşturmasan gideceğimiz yerin hepimizin gideceği yer orası. Allah'ım kimseleri çektirmesin, köşelere yatırmasın. Allah'ım sıralı ölümler versin. Şuradan gidelim. Oradan da belki mezarlığa saparız azıcık.
Bakalım be anam her şey nasip.
Ondan sonra gideriz.
Gittik babala gideceğiz.
Çok durmayız zaten işte ikindinden sonra. Akşamlar bir avuç azıcık orada dururuz. Oradan da mezarlığa saparız. Duamızı eder geliriz. Benimkilerin sesi çıkmıyor. Arkada yatıyorlar herhalde.
Hmm. Anam yok. Her yer su baksa çocuklar ayakkabını batırdı suya.
Kimse var mı acaba? Neyse şöyle şuraya duralım.
Vallahi bilmiyorum.
Gelen giden olur mu?
Kapı kapalı olduğuna göre kimse yok onun.
Öyle azıcık daha dur ileri gideyim.
Bakalım birimiz yine burada. Arabacı gördük, motorcu orada ütülü.
Arabası da var. Ha.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Ha, evde olan olur mu? Bir baksana.
Neyse bir bakalım bakalım.
Mallara şeylere kim bakıyor, keçilere?
Burada mal yok anam. Bundan bir şeysi kalmadı burada.
He, eski mi?
Arabacıkları var, onu çekmişler.
Keçi sesi geliyor sanki şurada.
Sanki.
Ha o taraftan.
Hmm.
Ha şuradan geliyor komşulardan.
Burada var. Komşular.
Vallahi Hasan amcanın arabası da traktörü de durup duru.
Her şeysi. Her şeysi durup duru.
Buradan geliyor.
Allah Allah buradan geliyor gene.
Bir bak gelsin bilmem anam. Anneniz de baksan.
Ben bir bakayım da gelen
Kimse yoksa ne? Bir bak bakalım ya, yok herhalde.
Teyzeciğim olsa şimdi durumuydu ille karşılardı. Teyzem, ah benim bacım. Yok değil mi annem, kimse yok. Demek ki bu hafta gelen olmaz şunlar. Geldiler derken gittiyse gene bilmiyor. Bilemiyorum anam. Seyran teyze ben tabi gelirim diye de o. Cuma 15'ti zaten evvel gün.
Gerçekten kapanmış evler.
Cidden kapandı galiba. Her şeysi kapandı işte. Teyzen gitti, o da gitti. Hakikaten anam. Hakikaten çocuğum.
Perdeden divanlar, her şeyleri oturup dur.
Her şeyleri durup durudur. Perdecinin yarıcı açık. Oradan enişte yolu tanırdı, seyrederdi. Yapacak yok anam, yapacak yok çocuğum.
Böyle.
Araba geliyor karşıdan bak bir tane. Araba geçsin de duralım. Bura gitmeyeceğiz. Bir şey mi var abi?
Mezarda sapalım nasıl oldu?
Ne yapacağımızı yok. Bir de anam yaşımız var ya hinden keren olacak. Hepimiz aynı yaşayacak diye bir şey yok. Yaşımız var ya yavrum. Hinden kere böyle işte. Ben dün işte ölgülük gün sapamadım. Orada şeydeki hemen cenaze geliyordu orada. Gitmeyelim gari. Yolu koruduysa. Ya gidiyorum böyle.
Bunu da şuraya koy.
Orada.
Şuram duyayım.
Ha.
Yok yok.
Dön dedik aşağı normal. Burayı iyiymiş neyse.
Şurada durayım o zaman.
Anam akşam iş yaparsın. Ha. Hı.
Siz inecek mi siz hanım?
Şimdi duamızı ettik arkadaşlar. Ben parmakla göstermeyeyim. Bizim mezarlığımız bu taraf. Şöyle zaten yakın hepsi yola. Bir kardeşcağızım şu ileride kardeşim.
Hmm.
İleride şu tarafta. Diğerleri hep akrabalar hep burada. Şu yolun kapının ağzına yakın. Böyle hepimizin geleceği yer bir gün illaki burası. Yani. Ne bileyim, arabalar arkası arkasına gitti ama. Şöyle mezarlığımızın karşısı da şu şekilde göstereyim sizlere. Şu yolun karşısında da mezarlık şu bu tarafta da var.
Her yer çiçekler. Bir tane baksana sen ne güzel.
Ayağım daha kötü oldu.
İlla ki bir gün geleceğimiz yer burası.
Duvarları da bezle silelim bunu. Bezle.
Allah'ım kabul etsin. Duamızı ettik hepsine. Bana yok mu diyenlere de duamızı ettik.
Herkese, herkese.
Bana yok mu diyenlere de hepsine de duamızı ettik. Allah'ım kabul etsin inşallah. Gidelim artık.
Demedi, ben gittim yukarıda.
Babam mı?
Babayla geldik o zaman.
Hı.
O zaman iyiydi baban anam. Hüseyin'cim yanına o bir ben yukarı çıktım. Gene öyle gittiydik. O da içime batışı.
İşte bugün.
Bura cenazeye geldik eniştenikinde.
Hı.
Birden geldi cenaze. Öte gidemedim. O da diye niye öyle aykırılıp da çocuğun başına varmadın diye.
Hı.
İçim rahat etmedi çocuğumun başına varmadım diye.
Evet.
Ertesi gün babayla gittik o seçim günü.
Hı.
Geldik ziyaret ettik buraları gittik. Gelemedim oğlum dedim. Az şeyime gitti oradan cenazeyi koyup da oraya gidiyor gibi derler diye.
Hı.
Gittim gari ne yapalım yavrum. Hadi bismillah.
Ömer kapat.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hı.
Hadi bizim de geleceğimiz yer burası. Bu dünya yalan dünya işte, yalan dünyada böyle uğraşıyoruz, çabalıyoruz ama geleceğimiz yer burası.
Nasip olursak geleceğiz. Ha, yavrum. Öyle bak bu tarafı bayağı doldurmuşlar.
Annem kemerini tak. Unutuverdik. Takamadık.
De ben takarım senin imkanını. Hı.
Takıver anneciğim.
Takıldı herhalde. Hep çıtladı ya.
Tak.
Ademgil orada eve geldiler gari herhalde. Şey diyeyim diye.
Şurası, burası kestirimden gidiyoruz bizim oraya. Şu sağ taraftaki benim okulum.
Ha.
Şurası. Şöyle göstereyim.
Burada okuduk değil mi? Hı.
Burası benim okulumdu eskiden ama bu yenilenmiş hali. Eskiden eski okulumuz tam şuradaydı. Oradan yıkıldı. Tabii eski olunca. Benim çocukluğumun ilkokulu burası. İşte. Öğlen arası giderdik eve. Yemeğimizi yer gelirdik bir saat öğlen molasında. Bu yoldan giderdik. Adem abi ki Ayten abla buraya geldi mi?
Bırak gelmişler ama bunlar taşınmışlar, taşınacağız diyorlar.
Taşınmışlar. Ha.
Alo.
Baksana ekinler çürüyor değil.
Şeye mezarlığa gittik de.
Ekinler hakikaten niye öyle?
Bazen ekinler çürüyor.
Oradan dönüyoruz.
Bu
Bu sene ekin.
Annem dedi anneannem
sene ekin yağıştan dolayı ne kuruyacak ne şey olacak herhalde.
Tam bademlerin günü gari.
Hmm.
baktık da kimse yok.
Bademler ne güzel olmuş yağışa göre sıra tombul tombul olmuşlar.
Kapatmışlar evi.
Hmm.
Kimse.
Her şey anası havası diye. Yaşım vardı ama illa o çıtır çıtır diyen o bademler diye. Ne oldu hanım?
Tamam tamam ama siz düğünde olmaz mısınız?
Şurada bir de dut yiyelim mi? Şöyle bir de dutlara bakalım mı sizle beraber?
Ha.
Oo, hep dökülmüş dutlar. Bakalım yağmurla başından kalmamıştır herhalde de. Bu dut da çok tatlı oluyor. Bu eski dutlardan çok tatlı oluyor bunun dudu. Vallahi bal gibi. Eskiden çocukken çok yerdik burada. Çocukluğumuz buralarda geçti bizim. Vallahi. Çocukluğumuz hep burada geçti bizim. Şöyle dere de akıyor. Burada. Bu derede eskiden İbrahim amca şey yapardı. Sarımsak yıkardı burada. Böyle burası komple sarımsak olurdu. Mahalledeki bütün burayı temizlenirdi tabii. Bu şurası temiz olurdu. Komple sarımsak yıkanırdı bu suyun içinde, akarsuyun içinde. Hepsi yalan oldu şimdi. Şunda da var dut. Ha, öyle.
Siz bir daha gelirse dutlar garı tam üst olur.
Yiyeceksiniz mi?
Ha?
Yiyin.
Ver Ömer'i alacağız.
Ömer al oğlum. Yemeyeceksiniz mi?
Kim olacak?
Eskiden diyorum bu derede az sarımsak yıkamadıydık.
Değil mi?
Değil mi?
Şeyin olurdu.
İbrahim amcanın sarımsağı olurdu da böyle ama onun sarımsağı gibi hiç kimse de görmedim ben o sarımsaklar.
Yardım etme. Koca koca bu.
Ne güzel olurdu.
Kocanakı da öyle olurdu. Kocanın sarımsağı da büyük olurdu.
O kocanın bunu çok hatırlamıyorum ben.
Samra şey ettiğini. Samra, sığırın samrasını yatağına dikerdi ya. Onu kadar koca koca olurdu.
Hı hı. Kocanam hatırlamıyorum.
Hı, hı, hı.
Ben küçüğüydüm ama İbrahim amcanı kadar hatırlardım.
Bura
İbrahim amca sarımsak yıkayacağında hepimiz gelir yardım ederdik.
ha, götürür.
O kalabalığı o şey o sevinirdi.
Sevinirdi o da.
Biz de severek yapardık. Hani o kalabalığı şey severdik biz de. Ondan sonra bize de sarımsak verirdi.
Araba, otobüs geliyor.
Otobüs geçiversin. Vallahi hepsi yalan ya. Sanki yalan gibi gerçekten.
Hı, öyle.
İnsanların ömrü de yalan. Bir güne bile kalmıyor işte. Hmm,
Öyle annem.
öyle.
Dünya yalan değil de insanlar yalan.
Gerçekten öyle. Yengemin dudu da güzel oluyor oradaki. Bir dahakine de ondan yiyeyim bakayım yengemin oraya
Hı. Bir de hava açıyorsa.
Hmm, yalan dünya işte.
Öyle yavrum, öyle.
Yapacak bir şey yok.
Öyle.
Geldik. Bulamadık kimseyi de. Gene hiç olmazsa bir duamızı ettik geldik.
Ha, gene vardık dersin şeye, Fatoş'a.
İşte Fatoş'u arayamadım ben o zaman.
Kimseyi bulamadım dersin.
Birkaç günde işte bir hasta oluverdik, rahatsız olduk.
Ha, öyle dersin.
Hastalaşıverdik.
Biz de vardım.
Zeynep kaç gün rapor aldı. Hafta sonu ben hem işim vardı hem de hasta hasta işe de gidince. Böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah.
Öyle yavrum.
Hoşça kalın.